Murat Özkaya enteresan bir isim, bir anda ortaya çıkmış, bir anda inanılmaz paralarla ortaya çıkmış bir isim. Ve burada bu paraların kaynağı nedir? Tabii çok fazla bilinmiyordu işin açıkçası. Ve Galatasaray'a sponsor oldu. Galatasaray soyunma odasına girecek kadar Galatasaray Kulübü ile yakındı. Soyunma odasında tren yaptı adam yani.
Hı hı.
Daha ne yapılabilir, ne olabilir? Ve bugün tutuklandı. Ama içeriğini hala tam olarak bilmiyoruz. Burada savcının açıklamasında net bir ifade var. Maç manipülasyonu yaptığı, yani maçlardan manipülasyon yaptığı nedeniyle tutuklandığı söyleniyor. Bu çok ağır bir suç. Bunun anlamı şike yaptığı anlamına geliyor. Bu bir bahis olayı değil, bu bir şike olayı. Yani şike dediğiniz nedir? Maçları bahise göre bazen organize etmek. Bahis skor, e, oradan diyelim ki bir takım çok favori bir maçta kesin kazanacak. Öbür takıma kazandırarak ve öbür takıma oynayarak yüklü miktarlarda çok yüksek paralar kazanıyorlar bu işlerden. Ve burada çok ciddi bir para söz konusu. Şimdi Murat Özkaya hem Eyüpspor'un hem Pendikspor'un sahibi. Ya zaten Mehmet Büyükekşi döneminde bu iki takımın aynı ligde oynaması başlı başına bir skandaldı. Bugün geldiğimiz noktada bu manipülasyon yaptığı ortaya çıktı. Peki bu işin sonu ne olacak? Ya bu takımların oynadığı maçların hepsi şaibeli duruma düşüyor. Bu nedenle de işin açıkçası savcılıktan çıkacak detayları ben çok merak ediyorum. Bu adamlar hangi maçlara manipülasyon yapmışlar? Hangi oyuncuları satın almışlar? Hangi maçlarda şike yapmışlar? Bunun çıkmasını, ortaya çıkmasını bekliyorum. Ve bu takımlar acaba küme düşürülecek mi, düşürülmeyecek mi? Bunu da bekliyorum.